Evet arkadaşlar, bugün kendi evime kurduğum güneş enerjisi sistemini tanıtacağım size. Aslında başka amaçla video yapmak istedim ama bunları da anlatacağım. Yani ben de 24 volt 100 amperlik LiFePO 4 akü var. 100 amperlik. Tommatech'in 3 kV'lık invertörü var. Dikkat ettiyseniz Tommatech şu anda sessiz. Ben bunun için aslında video çektim size. Bunun çok arkadaş soruyordu. Buldum ben. Bunu sessiz bir şekilde kullanmanın yolu var. Yüke bindiği zaman yine eski bizim invertörler vardı ya, ilk akıllı invertörler, aşağıdan tuşlulardan. Onlar da böyle hani yüke binmediği zaman böyle sessiz çalışıyorlardı. 7 amper güç var. 142 volt elektrik çekiyor şu anda. Şu anda dikkat ettiyseniz fan sesi falan yok. Arkadaşlar, işin sırrı burada. Buradaki bu vidayı gevşetin. Burada bir switch var içinde, altında. Buna basan. Gevşetin bunu. Hani çıkacak gibi yapın. Sonra bir diş sıksanız da olur. Ya da takmasanız da olur. Sonra açıp kapatın. Yine fan çalışıyor gibi yapacak. Böyle 10 saniye sonra falan fan kapatacak. Böyle sessiz bir şekilde invertörü kullanmaya devam edeceksiniz yani. Şimdilik bu kadar. Daha sonra başka videolarda çekeceğim. 2012'de Savibor'u anlatmıştım. 2013'tü sanırım. Yıllar evvel. Tekrar eski evimdeydi o. Bu yeni evimde yapmamıştım. Ama son elektrik faturalarından sonra artık yapmanın sırasının geldiğini, zamanının geldiğini farkına vardım. Ha, bir de burada kamerayla ben onu seyrediyorum gündüz vakti. Bunu şimdi koltuğu buraya çalışmak için çektim. Bu böyle yanaşıyor buraya kadar. Bu kamerayı görüyor. Daha doğrusu kamera burayı görüyor. Bu şekilde gündüzleri takip edebiliyorum sistemimi. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.